Klinik pratikte biz veteriner cerrahlar açısından asıl önemli ise tümör cerrahisinde ortaya çıkmaktadır. Özellikle karşı karşıya olduğumuz kitlelerin iyi huylu kötü huylu ayrımını yapmakta çok çok önemlidir sitoloji. Sitolojinin neoplazik olgulardaki önemine ilişkin iki tane örnek vermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi köpekler üzerinden verilecek bir örnek olacak. Köpeklerde lipomlarla, yani yağ dokusundan köken alan iyi huylu bir tümörle çok sık karşılaşılır. Ama aynı şekilde köpeklerin üçüncü sıradaki en önemli tümörü de mast hücre tümörüdür. Mastositoma olarak da bilinir. Ve gastrik dilatasyon ve volvulus sendromu hem dünyada hem de ülkemizde pek çok köpeğin ölmesine yol açan, çok hızlı seyreden bir hastalıktır. Sitolojinin veteriner klinik pratikte uygulanmasından bahsetmek istiyorum. Sitoloji çok basitçe hücreleri inceleyen bir bilim dalıdır.
Anestezi kabaca çeşitli ilaçlarla yaratılan kontrollü ve geri dönüşümlü bir derin uyku halidir. Cerrahi anestezide bizler merkezi sinir sistemini çeşitli ilaçlarla baskılayarak hastanın ağrı duymasını engelliyor ve bir kas, kas gevşemesi sağlıyoruz. Bu esnada da yapacağımız cerrahi girişimi gerçekleştiriyoruz.
E, omurgamızı oluşturan omurların her birinin arasında birinci ve ikinci boyun omuru dışındaki bütün omurların arasında süspansiyon görevi yapan ve omurganın esnekliğini ve hareketliliğini sağlayan intervertebral yani omur arası diskler vardır. Bu diskler. Bu diskler yastıksal yapıdadırlar, esnektirler ve vücut hareket ettiği zaman işte böyle esnek süspansiyon görevi yaparak omurganın hareketliliğini sağlarlar. İşte bizim bel fıtığı dediğimiz ya da disk fıtığı dediğimiz şey bu disklerin çeşitli dejenera hastalık e, sistemleriyle çeşitli dejenerasyonlara uğrayarak sıkışması ve bulundukları yerden e, omuriliğin bulunduğu kanala e, doğru fıtıklaşmasıyla şekillenir. Ki bu
E, Veteriner fizyoterapi ve rehabilitasyon özellikle son dönemde bütün dünyada çok popüler hale gelen bir bilim dalı. Özellikle geriatrik hastaların sayısının artmasıyla beraber ki bu da hem veteriner hekimlikteki gelişmeler hem de ailelerin biraz daha, bakıcı ailelerin biraz daha bilinçlenip hastaları daha iyi bakmaları sonucunda yaşam sürelerinin uzamasıyla alakalı bir durum.
Irk predispozisyonu deyince saf ırklarda görülen genetik aktarımlı bazı hastalıklar aklımıza gelmektedir ve veteriner hekimlikte ırk predispozisyonları çok geniş bir yer tutar. Bunun hasta sahibi açısından nasıl bir önemi olabilir? Şöyle ki genellikle kedi köpek sahipleri ilk kez pet hayvanı olacaklarında, olmak istediklerinde onlara şöyle bir tavsiyede bulunuruz. Öncelikle almak istediğiniz türe karar verin.
Kısırlaştırma dişi kedilerde e, ovarya histerektomi, yani yumurtalıkların ve rahmin alınması, erkek kedilerde de kastrasyon ya da orşiektomi olarak adlandırılan bir cerrahi girişimdir. Veteriner hekimliğinde kısırlaştırma sadece üremenin kontrolü amacıyla yapılmaz, aynı zamanda sağladığı sağlıksal avantajlar için bizim sıklıkla yaptığımız bir cerrahi uygulamadır. Kalça displazisi her ne kadar kedilerde ve küçük köpeklerde bile gözükse de daha çok büyük ırk köpeklerin oldukça önemli bir problemini oluşturmakta. T P O uygulanamayan, yani triple pelvic osteotomi uygulanamayan hastalarda, hali hazırda kalçada osteoartritis gelişmiş hastalarda uyguladığımız dartroplasti denen bir başka teknik.